Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da daha önce çözdüğümüz bir soru tarzını yine çözeceğiz. Fakat orada Z puanı ile ilgili bir grafik vardı. Burada T puanı ile ilgili grafik var. Hiç fark etmez. Mantık aynı. Yani bir önceki iki üç video önce çözdüğümüz ya da şöyle söyleyeyim. Bir video önceki, önceki videoda çözdüğümüz bir soruydu galiba. İşte ham puanlar vardı. Yani doğru cevap sayısı vardı. Z puanı vardı. Grafik aynıydı. Yani zaman serisi grafiği deniyor arkadaşlar bunlara. Ee, şöyle söyleyeyim, K P S S'de çıktı. Ama şöyle söyleyeyim, emin olun ki, inanın ki arkadaşlar ben bu soruyu K P S S'de çıkmadan bir iki sene önce çizdiydim. İstatistikçi olduğum için böyle bir soru yazdıydım, zaman serisi. Normalde eğitimde pek zaman serisi kullanmazlar. Ama ben istatistikçi olduğum için zaman serisine bağlı bir soru yazdıydım. Tesadüfen de geldi. Şöyle geldi, ben bu tarz yazdıydım. T puanı ile ilgili, K P S S'de Z puanı ile ilgili geldi. Benzer bir soruyu denk gel tesadüf. Her zaman tutturma durumumuz olmaz da bazen şans eseri gelebilir arkadaşlar. Bu tarz soru mantığında şunda değil de şunda zorlanacağınız için bir daha çözeyim dedim. Yani bir daha çözünce pekişecek. Şu, şu kısmı anlıyorsunuz da şu kısmı anlamakta zorluk yaşıyorsunuz. Bir daha çözdüğümde galiba o zorluğu yaşamayacaksınız. Soruyu çözelim arkadaşlar. Aşağıdaki grafiklerde Ayşe'nin altı aylık öğrenim sürecinde her ay sonunda uygulanan altmış soruluk testten doğru yaptığı soru sayıları ve gruba göre başarısını ifade eden T puanları verilmiş. Öncekinde seksen soru vardı, burada altmış soru. Öncekinde beş aydı, burada altı ay. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Şimdi bu Ayşe'nin arkadaşlar mutlak başarısının grafiği şu. Soru sayısı ya, yaptığı doğru cevap sayısı. Buradaki soru sayısı aslında doğru cevap sayısı. Doğru cevap sayısı. Yani Ayşe'nin mutlak başarısının grafiği. Bu ise T puanı. Gruba göre başarısının grafiği. Yani Ayşe'yi mutlak değerlendireceksek şu grafiğe bakacağız. Bağıl değerlendireceksek şu grafiğe bakacağız. Bize derse ki Ayşe'nin grup içindeki sıralaması, hemen buna bakacağız. Bize derse ki Ayşe'nin mutlak başarısı, şuna bakacağız. Öncelikle grafikleri gördük. Mesela Ocak'ta kaç neti varmış doğru cevap sayısı? yirmi, altmış soruda. Şubat'ta kırk neti varmış. Mart'ta kırk, Nisan'da on, Mayıs'ta yirmi, Haziran'da elli neti var arkadaşlar. T puanı Ayşe'nin Ocak'ta elli, Şubat'ta kaç? otuz, Mart'ta altmış, Nisan'da altmış, Mayıs'ta elli, Haziran'da da kaç? T puanı yetmiş. Bu şekilde verilmiş. Doğru cevap sayısının grafiği, ham puanların grafiği, burada T puanı grafiği. O halde soru çözmeye başlayalım.
Ayşe'nin durumuyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Yanlışı bulacağız arkadaşlar. Tek tek bakalım. <laughs> A. Şubat ayında mutlak başarısında artış olmuş. Şubat ayında bakalım arkadaşlar. Evet, mutlak başarısı dedi ya. Mutlak başarısı dedi ya, ben yukarıdakine bakacağım. Şubat'ta Ocak Şubat arası bak şuraya doğru Şubat ayında Ocağa göre artış olmuş. Bu doğru. Bu doğru. Bursa'ya bakalım. Ocak ayı sonunda öğrenci grupla aynı başarı düzeyine sahiptir. Grupla başarısı aynı demek, Z puanı sıfır demek veya T puanı elli demek. Ortalamaya denk puan aldığı zaman grupla başarısı aynı oluyor. Z puanı sıfır, T puanı elli oluyor. O zaman hem grupla başarısını karşılaştırdık ya Ayşe'nin. Ayşe'nin grupla başarısını karşılaştırıyorsa seçenek biz Z'ye ya da T puanına bakacağız. Hangi ay? Ocak. Bakalım Ocağa T puanına. Geldim. A elli görüyor musunuz? T puanı elli demek, Z puanı sıfır. Yani ortalamaya denk puan almış. Yani net sayısı ortalamayla aynı demektir. Yani Ocak ayında Ayşe'nin doğru cevap sayısı grup ortalamasına denktir. Burada da aynısını söylüyor mu? Grupla aynı başarıya sahip. Grup ortalamasına denk olduğu için grupla başarısı aynı deriz. Bu da doğru. Mayıs ayı sonunda mutlak başarısı otuz üç nokta üçtür. Mayıs ayı. Hemen bakıyoruz. Mutlak başarı deyince buna bakacağım. Mayıs kaç arkadaşlar? yirmi neti var. O zaman Mayıs ayındaki mutlak başarısına bakalım. Mutlak başarı net sayısı yirmi. Kaç soruda? altmış soruda. Bir de yüzle çarpıyoruz. Ne oldu arkadaşlar? Bu bir bölü üç oldu. yirmi ile sadeleştirdim. O da otuz üç nokta üç cevap. Arkadaşlar bunu tahtada da yapabilirim. Daha iyi. Burada tam yazılmıyor da şöyle yazayım. Evet, hemen tekrar ediyorum. Mayıs ayı sonunda mutlak başarısı otuz üç nokta üçtür. Mayıs ayı. Ham puanı kaç? Yani doğru cevap sayısı. Mayıs ayında doğru cevap sayısı kaç? yirmi. K soru sayısı olsun. Kaç soru var? altmış soru var. Her testte altmış soru var ya. O zaman mutlak başarısını bulmak için ham puanlı soru sayısına bölüyorum, yüzle çarpıyorum. Bu durumda yirmi ile sadeleştim, bir oldu, üç oldu. bir bölü üç, sıfır nokta otuz üç, yüzle çarpınca otuz üç nokta üç oldu mutlak başarısı. Ya da buna mutlak başarı yüzdesi de diyebilirsiniz. Bunu formülsüz nasıl yaparız? Şöyle yaparız. altmış soruda yirmi neti varsa yüz soruda kaç neti vardır?
yüz çarpı yirmi bölü altmış. E buradan şu gitti. iki yüz bölü altı oldu. Bu da otuz üç nokta üç olur. Aynı şey. Yani formül bize yüz soru için net sayısını söylüyor. Yani bu öğrencinin Mayıs ayında yirmi neti var. altmış soruda yirmi neti varsa yüz soruda kaç net olur? otuz üç nokta üç. Böyle de bulabilirsiniz. Yani mutlak başarı yüzdesi yüz soru için net sayısını bulur. altmış soruda yirmi neti varsa yüz soruda otuz üç nokta üç neti var. Evet, bu da doğru. Bu da doğru. Mayıs ayı sonunda mutlak başarısı otuz üç nokta üçtür. Doğru. İster formülle yaparsınız, ister orantıyla, fark etmez. Devam ediyorum. Grupla konumunun en iyi olduğu ay Haziran ayıdır. Grupla konumu. Gruptaki konumu demek, gruptaki sıralaması demektir. T puanına bakacağız. T puanına baktığımızda en yüksek T puanı Haziran'da bak. Kaç? yetmiş. Grupta sıralaması Haziran ayında en yüksek. Gruba göre başarısının en yüksek olduğu ay Haziran ayı. O zaman demek ki cevap Edirne. Edirne'yi o halde açıklayalım. Grup içinde en iyi gelişimi Haziran ayında sağlamış. Bir önceki aya göre ne kadar artış var bak. Mayıs'tan Haziran'a geçişte ne kadar artış var? Şura kaçtı? Şura elli idi. Bura elli idi. Kaça gitmiş? yetmişe. Şurada ne kadar artış var? yirmi. Başka? Bak şurada çok artış var. Şura altmış. Bak şura altmış. Mart ayı, Şubat ayı kaç? otuz. Bak şuradaki artışı görüyor musunuz? otuz artış var. O zaman gelişimi Şubat-Mart ayında daha fazla. Şubat-Mart arasındaki sıralamada yükselişi daha fazla. Grup içindeki en iyi gelişimi Haziran ayında sağlamış. Haziran ayında yirmi puan artış var T puanında. Şubat-Mart arası, yani Mart ayında, şöyle söyleyeyim daha güzel anlatmak için. Haziran ayında bir önceki aya göre yirmi puan artış göstermiş. Mart ayında Şubat ayına göre otuz puan artış göstermiş. Yani Mayıs-Haziran ayındaki gelişimi yirmi iken Şubat-Mart arası otuz. Gelişimi en çok nerede artmış? Şubat-Mart arası. Bu yanlış. Çünkü T puandaki artış Mayıs-Haziran arası değil, Şubat-Mart arası daha fazla olmuş. Demek ki gruba göre sıralaması Şubat-Mart arasında çok hızlı. Mayıs-Haziran arasında daha yavaş. Bunun için cevap Edirne oldu arkadaşlar. Bunu da böylece çözdük. Geldik şu zorlandığımız soru tarzına. Şimdi şunu çözeceğiz. İkinciyi. Tahta kullanacağız.
Evet arkadaşlar, soruda ne diyor bakalım. <coughs> Mart ayında grubun testten standart sapması beş. Unutmayın, Mart ayının standart sapması. Buna dikkat edin. Şuraya yazayım. Mart ayı standart sapması soruda verilmiş beş. Diyor ki soruda olduğuna göre diyor, Mart ayında grubun testten standart sapması beş olarak bulunduğuna göre Ahmet'in elli doğru yapması durumunda T puanı kaç olur? Ahmet'in elli doğru yani elli ham puanı olması durumunda T puanını soruyor. Ahmet'in T puanını bulmak için Z puanına ihtiyaç var. Z puanı için neye ihtiyaç var? Ham puana. Zaten ham puan var. Grup ortalamasına, bir de grup standart sapmasına. Hangi ay için? Mart için. Mart'ın standart sapması var. Mart'taki Ahmet'in doğru cevap sayısı var. Mart ayının ortalaması yok. O zaman biz ortalama bulacağız. Nereden bulacağız? İşte Ayşe'nin bilgisinden faydalanacağız. Hangi ay? Mart ayı. Çünkü Mart ayının ortalamasını bulacağız ya. O zaman Ayşe'nin bilgisinden faydalanalım. Buyurun arkadaşlar. Ayşe diyorum. Ayşe Mart ayı. Bir ham puan grafiği var. Bir ham puan grafiği var. Bir de T puanı grafiği var. T puanın ortalaması zaten belli, elli. Her zaman sabit. Standart sapması da on. Hemen bakalım Ayşe'nin Mart ayı bilgisine. Buyurun arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Biraz sileyim olmazsa şöyle sileyim biraz. Heh, <clears throat> temize çıksın. Evet. Şöyle silelim. Tamam. Evet. Bir de şurayı da sileyim arkadaşlar. Karışmasın, temize çıksın. Evet, sildim. Şurayı da alayım da tertemiz olsun. Şimdi biz Mart ayı ortalamasını bulacağımız için Ayşe'nin Mart ayı bilgisini kullanacağız. Mart ayında doğru cevap sayısı kaç? Tam şura. kırk. Şöyle yazayım da görelim. Mart ayında T puanı kaç tam şurada? altmış. Buyurun arkadaşlar. Mart ayında T puanı altmışmış. Şöyle de gideyim de. T puanı altmış. Yani on. Ortalamanın bir sapma üstünde almış. Kim? Ayşe. Mart ayında Ayşe'nin ham puanı kaç? Bir de ona bakalım. kırk.
Standart sapma kaç? beş. Bu da ortalama. Buyurun arkadaşlar. Mart ayında, Mart ayında T puanı Ayşe'nin altmış. Ham puanı Ayşe'nin kırk. Ortalamanın kaç sapma üstünde almış? Bir sapma üstünde. Ortalamanın bir sapma üstünde kırk puan almış. Bir sapma geri gelirse Mart ayının ortalamasını bulurum. Sapma beş ya, beş geri geliyorum. Ne buldum? otuz beş. Evet. Mart ayı için grup ortalaması kaç çıktı? otuz beş. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Ben burada Ahmet'in T puanını bulmak için grubun ortalamasına, standart sapmasına ihtiyacım var ve ham puanına ihtiyacım var. Ham puanı vermiş, standart sapmayı vermiş. Mart ayı ortalamasına ihtiyacım var. Ortalamayı bulmam lazım. Ortalamayı nasıl bulacağım? İşte şu Ayşe'nin bilgisini kullanacağım. Mart ayı bilgisini. Mart ayında Ayşe'nin arkadaşlar T puanı altmış, ham puanı da kırk. O zaman geldim burada ham puanı çizdim, T puanı çizdim. T puanı altmış. Yani ortalamanın bir sapma üstünde almış, altmış almış. Yani ham puanı kırk, ortalamanın bir sapma üstünde almış ve kırk almış. Burada ortalamanın bir sapma üstündeyse burada da bir sapma üstünde. Ortalamanın bir sapma üstünde puan olarak kırk almış. Bir sapma geri gidersem ortalamayı bulurum. Sapma beş ya, bir sapma geri gittim. Mart ayının ortalamasını otuz beş buldum. Şimdi bu soruyu çözebilirim. İzleyin, burayı siliyorum. Mart ayı ortalamasını artık yazıyorum. otuz beş olarak buldum. Evet, şimdi geldim. Kimle uğraşıyorum? Ahmet. Ahmet. Ahmet'in T puanını bulacağım. Evet, T puanını. Ham puandan T'ye geçeceğim. Şu ham puan. Şu da T puanı. T puanının ortalamasını zaten biliyoruz, elli. Sapması da on. Ham puanın ortalaması otuz beş. Evet. Şimdi geldik. Ne diyor? elli doğru yapması durumunda T puanı kaçtır? Ham puanı elli olursa diyor Ahmet'in T puanı kaçtır? Ahmet'in ham puanı elli olacak. Bir adım kaydım, sapma beş ya. kırk. Bir adım kaydım, kırk beş. Bir adım kaydım, elli oldu. bir, iki, üç adım ileride. Bir adım kaydım, altmış. iki adım kaydım, yetmiş. üç adım kaydım, seksen. Evet. Ahmet elli soruyu doğru cevaplamışsa T puanı kaçtır Ahmet'in?
T puanı kaçmış? seksen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada T puanı seksen olarak bulmuş oluyorum. Gördünüz mü? Bu şekilde güzel sorular bunlar. Bir sonraki soruya bakalım arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar bu videomu burada tamamlayacağım. Bir sonraki soruyu bir sonraki videoda devam edelim, oldu mu? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.